Merhaba, ben Aslı Sedef Can Dönmez. 2005 İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunuyum. Ardından yine aynı üniversitede farmasötik teknoloji master yaptım. İspanya'da da farmakoekonomi üzerine bir master derecem var. Yaklaşık 15 sene özel sektör tecrübesi elde ettikten sonra kendi eczanemi Nişantaşı Rumeli Caddesi'nde Rumeli Desen ismiyle kurdum. 2010 senesinde ilk eczanemizi EZAŞ'a yaptırmıştık. Eşim de yine serbest eczane sahibi. Onun da eczanesi EZAŞ tarafından yapılmıştı. Hiçbir firmadan teklif bile almadan her zaman EZAŞ'ta çalışmayı tercih ettik. Çünkü işlerinde çok profesyonel olduklarını ve her zaman çok farklı işler ortaya koyduklarını emindik. Şüphesiz yine bu eczanemizi de EZAŞ'a emanet ettik. İlk andan itibaren sanatın ve sağlığın bir arada bulunacağı bir eczane hayal ettik ve birlikte bu eczane dizaynını ortaya koyduk. Eczaneyi tasarlarken sağda 2 ayda bir güncellenen bir resim sergi alanı ve cuma cumartesileri resital düzenlenen bir piyano alanı tasarladılar. Semtimizde alan çok kıymetli olduğu için minimum alanda maksimum verimlilik elde edebileceğimiz, rahat çalışabileceğimiz, çalışırken mutlu olabileceğimiz bir dizayn sundular.
Bize bu güzel eczaneyi sunan tüm Ezaş ailesine teşekkürü borç bilirim.